H P Elite bilgisayarlar, proaktif olarak tehditleri önlemek ve işletim sisteminizi hızlıca kurtarmak üzere geliştirilen özelliklere sahiptir. H P Sure Click nasıl çalışır? Diyelim ki e-postanıza gelen tehlikeli bir dokümanı çalıştırdınız. İşletim sisteminiz bu dosyayı salt okunur olarak görüntülese de güvenlik tehdidine karşı sizi korumaz. Dosyayı kapatmış olsanız dahi arka planda zararlı yazılım dosyadan bilgisayara, hatta aynı ağdan bağlanan tüm bilgisayarlara yayılmaya çalışır. Benzersiz bir koruma sağlayan H P Sure Click özelliğiyle tehlikeli bu dosyalar işletim sisteminde izole edilmiş sanal bir ortamda açılır. Siz dosyayı kapattığınızda zararlı yazılım H P Sure Click'in sanal ortamıyla birlikte güvenli olarak kapanır. H P Sure Run nasıl çalışır? Dosyalarınızı zararlı yazılımlardan korumak kadar bilgisayarınızda süren kritik işlemlerin devamlılığını sağlamak da büyük öneme sahiptir. Yeni nesil kötü amaçlı yazılımlar bilgisayarınızdaki uygulamaların kritik süreçlerine zarar verir. H P Sure Run teknolojisi çalışma halindeki programlarınızı tehdit eden yazılımları tespit eder. H P Sure Run sizi uygulamalar ve süreçlerdeki değişikliklerden haberdar eder, zararlı yazılımlar tarafından durdurulan uygulamaları tespit ederek bilgilerinizi güvence altına alır ve sürecin tekrar başlatılmasını sağlar. Intel işlemcili H P bilgisayarınızla verimliliğiniz güvence altında.